Kırşehir, Kaman, Değirmenözü köyünde hazırlıklar son sürat devam ediyor. Burada yufka yığınları yapılmış. Hem de acayip de lezzetli. Kolay gelsin. Burası bir Tatar köyü değil mi?
Evet, merhaba, hoş geldiniz Şoray Bey.
Hoş bulduk. Kolay gelsin efendim size.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Geleceğim yanınıza hatta. Hadi geleyim de.
Buyurun.
Yaptığınız yemeğin adı
Çiğ börek.
çiğ börek.
Evet, çiğ börek.
Tatarların meşhur çiğ böreği. Bu börek hakikaten çiğ mi?
Evet, çiğ börek. Çiğ kıymadan yapıyoruz içini. Yufkayı da koruz, yağda kızartırız. Evet.
Sonuçta pişiyor ama.
Evet, pişiyor. Şöyle yaparız. İçini kıymasını koy şöyle. Bunu da atarız yağa, kızarır. Afiyetle yersin.
Eskişehir'deki sizin hemşeriler yani Tatarlar da bunu yapıyorlar ve çok iddialılar.
Evet.
Peki Kırşehir e, çiğ böreği mi, Eskişehir çiğ böreği mi?
Kırşehir çiğ böreği. Eskişehir mi? Pardon.
Olur mu Kırşehir?
Efendim?
Kırşehir çiğ böreği.
Neden efendim?
Kırşehirler daha güzel yaptığı için.
Kırşehirli, ol Kırşehirli olduğumuz için
Sebep?
Biz daha güzel yapıyoruz.
evet.
Sebep yok.
Nedir ama yani Eskişehir çiğ böreğinden, Eskişehir'deki Tatar çiğ böreğinden üstünlüğü farkı nedir?
Elimiz.
Evet,
Eliniz.
Evet.
hamaratlığımız.
Hamaratlığımız kadınların.
Hamaratlığımız. Kırşehir hanımları daha çok hamarattır.
Kırşehir hanımı
Evet, hamur işinde özellikle.
demek ki adamlardan daha mı tırsıyorsunuz siz?
Her işte.
Tırsmıyoruz, onlar bizden tırsar.
Hayır, tırsmıyor. Onlar bizde tırsar. Evet. Evet.
Tıkandım mı? Adamlar sizden nasıl tırsıyor annem?
Nasıl tırsacak? Ne bir iş yapıyoruz işte.
E evde yani tırsmak şu. Hanım geliyor, eyvah hay Allah hanımın canını sıkmayayım. Hay Allah hanıma bir laf söyleyip de moralini bozmayayım falan deyince azıcık tırsmış gibi oluyor. Eyvah bey geliyor, eyvah yemeğim hazırdır diyorsan sen tırsmış oluyorsun.
Evet. Evet.
Şimdi siz mi tırsıyorsunuz, adam mı tırsıyor?
Adam tırsıyor.
Ama bu seyir yayınlanacak abla, bu seyredilecek. Ondan sonra senin beyinin arkadaşları sen hanımdan tırsıyormuşsun ya demesinler yani sonra.
Şimdi beraber. Hayır canım.
Abla rahat rahat konuşuyordun.
Buyur. Söyle, sor.
Öyle daldın, düşüncelere daldın, sordum.
Sor, hayır, hayır, sor söylerim.
Ya adamlar demezler mi sen hanımdan tırsıyor musun?
Hayır canım. Kimse kimseden tırsmaz. Şoray Bey.
Siz beyden tırsmıyorsunuz.
Evet.
Yani öyle bey geldiği zaman bir tedirgin olayım. Aman adam fırça atacak, öyle bir şey yok sizde yani.
Tabii canım, tabii. Görevini yaptıktan sonra bey sana fırça atamaz da tırsamazsın da. Şoray Bey. Görevini yaptın mı de erkek sana bir şey diyemez.
Adam görevini yapmazsa siz fırça atıyor musunuz?
Hayır canım, yapamaz onu.
Ama o size görevinizi yapmadığınız zaman affedersiniz.
Fırça atamaz. Hayır, fırça da atmaz. Atıyor diye de konuşmayalım. Görevini yapan bir insan fırça da yiyemez.
Sizinki
Yok, bizimki de tırsmaz.
sizden tırsmaz.
Yok, tırsmaz.
Böyle bir böyle bir gazla söyledim ama ya beyler bizden tırsar. Demek ki efendim
Yok. Ne beyler bayanlardan ne bayanlar beylerden.
abiler ara sıra kapıdan bakmanız iyi oluyor, iyi oluyor. Beyleri kapıda görünce tabii tabii tabii.
Yok, kesinlikle. Tabii, kesinlikle.
Efendim çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Su gibi aziz olun.
Ya bu yemekleri peş peşe çekince arkadaş bir hazım problemimiz oluyor bizim ama. Kolay gelsin anneciğim.
Sağ olun, sağ olun. Allah razı olsun.
Nasılsınız?
Hamdolsun iyiyiz çok şükür.
İyi olduğunuzu zaten maşallah. Allah nazarlardan saklasın. Tı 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 tı.
Amin, amin.
İyi olduğunuzu hele güldüğünüz zaman cümle alem görüyor.
<laughs> Görecek tabii.
Onları ne zaman efendim taktınız?
On sene oldu.
on senedir havalı havalı.
On senedir de. Geziyorum. <laughs>
İçinizde ukde miydi? Ah şöyle bütün ön taraf altın diş olsa diye.
Dedim çok dedim.
Ahtınız vardı.
Aklım vardı.
Bey mi yerine getirdi bunu?
Yok beyim getirmedi. Ben kendim çok meraklıydım, yaptım. İki yanı da dedi, niye taktırdın dedi ya. Ben dedim keşke hepsini taktırsaydım dedim.
Nereden kaynaklandı bu altın diş merakı?
Pek meraklıydım bu altın dişe. Milletten görünce çok meraklanırdım.
Yani özenirdiniz.
Özenirdim. Özen.
Havalı mı bulurdunuz böyle?
Yok canım havalı için değil dedi. Havası derdim ondan taktım.
Yani genç kızlığınız sizin altın diş taktırma hevesiyle geçti. on sene önce nasip kısmet oldu.
Tabii tabii.
Peki on sene öncesine kadar para mı biriktirdiniz altın diş için?
üç yüz milyon verdiydik bundan on sene önce.
Az buz para değil.
E, o zaman tabii tabii.
Az buz para değil. on sene önce üç yüz milyona araba alınıyor muydu? İkinci el, ikinci el bir araba. on sene önce üç yüz milyona araba alınıyordu. Yani sizin ağzınızda bir otomobil
Parası var.
var.
<laughs> Var.
Kızdı mı adam?
Yok canım.
Boğaden barayın ya.
Yok yok kızmadı yok. Dedi ki keşke hep taktıraydın dedi.
Yani hoşuna gitti.
Hoşuna gitti.
Bir gülebilir misiniz?
<laughs>
Allah'ım. Ya boğaden mi yakışır ya Rabbi bir altın diş? İlk kimde gördünüz siz?
Komşular da vardı tek tek takıyorlardı yalnızca.
Fakir onlar.
Tek tek takıyordu. Ben de dedim hep taktırırım dedim. Keşke altını da hep taktırsaymışsın.
Altını düşünüyor musunuz yine?
Düşünüyorum da çok istiyor, bir milyar istiyorlar.
Bir milyar.
Altın benden, elema bir milyar istiyorlar. Bir milyar istemeseydi altınım vardı taktıracağım.
Allah kolaylık versin.
Sağ ol, sağ ol.
Kolay gelsin. Ablalar. Efendim bir uzmanımız var sevgili seyircilerimiz. Çiğ börek nasıl yapılır bunu bir şekilde öğrenebilirsiniz. Fakat en önemli sual şudur ki çiğ börek nasıl yenir? Bunun da uzmanı anladığım kadarıyla hanımefendimiz. Yanılıyorsam lütfen düzeltin.
Gülfet yengeye sor, bilmiyorum nasıl yenir Vedat.
Buyurun efendim.
Yengeme sor.
Siz çiğ böreğin nasıl yendiğini bilmiyor musunuz?
Elini alıp yeniyor.
Eline alıp yenir.
He.
Kaç tane yenir?
Kaç tane istersen o kadar yersin. İs- İsteğin yani için ne kadar alıyorsa.
Yani sizin için bir on beş tane çiğ börek.
Hayır, o kadar yenilir mi? Ben otuz tane yedim şu an. Ay hayır Ayşe yenge olmaz öyle. Sen bunları sorsana.
Sorayım efendim. Ayşe yenge, buyurunuz. Buyurunuz bir oturunuz.
Şoray Bey.
Sen Ayşe.
Maşallah, Allah nazarlardan saklasın Ayşe Hanım.
altmış üçte gelin oldum. Laz motoru var, motorla geliyorum. Kaman boş çıkışına gelince bir taş attılar, şurama diyeceğiz. Acer gelinin. Buraya geldik pat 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 motorundan. Laz motoru vardı, pat pat motor. Kaman'dan geldim şeyden, koya. Gelin geldim. Burada da gelince adetleri şeymiş, kucakta inermiş. Allah kucakta aldık, o da damat yok. Bekliyorum damat gelecek. Bekliyorum akşam oldu damat gelecek. Bir gece yarısında damat geldi.
Damat mı gelini kucakta indiriyor?
Yok. Başka da enişteler indiriyor.
Gelini kucakla indiriyorlar.
He, kucağına indiriyor.
Sizin çok affedersiniz yani lütfen saygısızlık olarak addetmeyin. Gelin olduğunuzda da kilonuz aşağı yukarı
Sanki çöp gibiydim.
çöp gibiydiniz.
He.
Dolayısıyla pek zorlanmadılar.
He. Hemen aldı koydular.
Ama şimdi gelin olaydınız.
He.
Hiç indiremezdi.
Yani bu gelin hanımefendiyi o Laz motorundan indirecek baba yiğit biraz bulunamazdı.
İndiremezdi. Yok. İki, iki baba yetgese yine indiremezdi.
Ben üçte indiremez diyorum ama. Peki damat neredeymiş Ayşe anne?
Damadı biri götürmüş saklamış buranın adetlerinde.
Aa.
Damadı saklamışlar. Motorun önünden şöyle bir geçti damadı, bir gördüm bir daha gece yarısında.
Bağırmadın mı? Nerede kocam, kocam nerede diye?
Demedim. Hiç, hiç utanıyorum, hiç diyecek şeyim yok. Eğer o taş bana bir diyeydi, kafamı gözümü koymazdı Hacer gelinim.
Allah korusun. Taşı niye atıyorlar?
Taşı da bir da şeyli varmış. Biriyle küslermiş. O da taşladılar bizi.
Terbiyesize bak sen.
Niye?
Erkek tarafıyla küs olan biri geline taş atıyor.
He. Geline taş atıyorlar.
Densiz elleri taş ol, elleri taş ol, elleri, elin taş olur be. Bir de nişancısı da değmiş. <laughs> İyi ki de denk getirememişsin. Memnun musunuz efendim Tatar damattan?
Çok memnunum. On gün şey, kalkma desem kalkmaz yerinden hiç.
Kim kalkmıyor?
Beyim.
On gün kalkma deyince bir yer değişelim mi anne?
He, ödü yarılır benim. Ödü yarılır benden. Korkar.
Çok ciddi iddialar var sevgili seyirciler. Aman! Ey, çok demodeydi be. Ey, boş bulundum bir an. Affedersiniz, çok özür dilerim.
Şimdi ben ses edince basacak yer arar. Öyle korkar benden.
Sizden beyiniz
He, ben küçükten gelin oldum, on iki yaşındaydım.
kaç?
on iki yaşında. Vallahi on iki yaşında gelin oldum.
Annem erkenmiş be Ayşe anne.
Ya erken, erkenden gelin oldum. Buraya da geldim, gayrı şehirden geldim ya. Beni o Anadolu'dan bir diyor, sen yiyen yığmıyorsun diyor. Yüz gün yiyen yığmıyorsun diyor. Bir vuruyor Anadolu'dan bana. Ben de ağlıyorum. Şimdi,
Şimdi mi efendim siz ipleri ele aldınız?
he, şimdi beni aldı.
Adama kalkma deyince on gün kalkmıyor mu adam?
On, on gün kalkmıyor. Öyle korkuyor, nereye basacağını şaşıyor.
Ama annem yani adam haklı. Yani Kim olsa korkar. Biraz çekinir yani. Nasıl oldu bu? Siz özellikle kendinizi beslediniz, beslediniz, beslediniz.
He besledim. Ben rahatsızdım, şişmanladım.
Yok canım, şişman demeyelim. Şişman demeyelim Ayşe anneciğim yani. Bir baktınız ki bir gün aynaya, ana ben bayağı yapılı olmuşum. Kantara bir çıktınız ki kantarın yayları mayları kırılmış.
Kırıldı.
Dediniz ki adam gel buraya. Adam da bir ara bir ana bizim dal gibi hanım olmuş mu sana maşallah. Yani korkuyor mu?
Korkuyor, pek korkar. Basacak yer arar.
Yani bir yere giderken izin istiyor mu sizden?
İstiyor, istiyor.
İzin vermezseniz gidemez mi?
Gidemez.
Hanım ben bir kahveye gideyim dese?
Gidemez.
Gidemezsin deyince ben gideyim bir maç seyredeyim dese?
Gidemez. Gidemez. Ben izin vermeyince gidemez.
Kurban olayım dese?
Veririm izin o zaman. Ya.
Tatlı dil. Tatlı dil.
Gelince gideceğini de söyle, hemen
Güler yüz.
Ne yaparmış?
giderim dedim der.
Yılanı deliğinden çıkarttığı gibi evin eşini hanımefendiyi de yumu yumu yumuşatı veriyor.
Yılanın deli, deliğinden çıkartırmış.
Gelin geldim sabah dua kaçılacak. İlle şeycilere diyorum ben gideceğim. Yengelerle. Geri gideceğim diyorum. Adam doğru dedi. Nereye gideceksin gari sen dedi.
Duvak açılmadan.
He.
Şimdi Ayşe anne bak benden duymuş olma da keklik bir kere kafese girmiş. Yani kuş kafese alınmış. İşte ne bileyim yemlenmiş falan hani. O saatten sonra ah vatanım diyen bülbülü altın kafesten çıkarırlar mı zannediyorsun sen? Neyi beğenmediniz de yani ne oldu da böyle evlilik fikri mi hoşunuza gitmedi? Gerçi on iki yaşında çocuksunuz daha da gideceğim diye tutturmuşsunuz.
Şeyden, şehirden koya gelince ne derler?
Ne derler?
Koya gelirsem bilemem ki şehirden.
Ha, köy hayatından korktunuz, ben gideceğim dediniz.
He, he, bu. Ben gideceğim dedi.
Adam nereye gidiyorsun dedi.
He, nereye gidiyorsun dedi.
Sonra
Sonra öyle dedi. Gari yerleştik yerimize. Altı tane çocuk oldu. Dört oğlan.
Allah bağışlasın. Onlar da işte nasıl oluyorsa işte. Sonra sevdiniz mi adamı?
Tabii çok sevdim. Hoca değil, hoca değil ilkini aldattılar beni.
O da nasıl hoca diye.
Kadiroğlu hoca dediler. Aldattılar. Ben dedim ki cami, cami hocası dediler.
Cami hocası mı zannettiniz?
Ben de imam he ben de Kadiroğlu hocaysa dedim memleket memleket gezerim dedim.
İmam zannettiniz siz. Meğer
O da Kadiroğlu değilmiş. Hocalık da yapmadı. Burnumdan geldi. Sorma hiç.
kimi yani bir yerde oturayım yuvamı bileyim der. Kimi de işte bizceleyim bir yerde duramaz. Fink fink gezmek ister. Bir öğretmenle ne bileyim işte bir memurla, bir polisle, bir doktor, bir hocayla memleket memleket dolaşırız sıkılmaz diye.
Tabii he tabii ben de öyle işte gezerim. Ben de öyle dolaşırım diye geldim.
Adam meğer hoca değilmiş.
Hoca değilmiş.
Başkası mı hocaymış?
Bu hocaymış da hocalık yapmamış, girmemiş. Kadiroğlu hoca olmamış.
Kadıoğlu hoca olmamış.
Peki okuyor mu size?
Çiftçi olmuş.
Size ara sıra okur mu?
Okuyor, ben nazarlandım mı hemen okuyor. Nazar değdin miydi? Pek nazar değiyor bana.
Ama ne güzel işte. Öyle mi?
Tabii. He, çekemiyor beni.
Çekemiyorlar mı sizi? Kim çekemiyor sizi?
Konu komşu.
Neyinizi çekemiyorlar efendim?
Çekemiyorlar, her işi güzel yaparım.
Öyle mi?
Tabii. Börek çörek o biçim.
Vallahi bir bir çiğ böreği yani alıp oraya verişiniz var ki ben parmaklarımı hayran kaldım yani. Allah'ım bir çiğ börek o kadar mı güzel verilir? Annem ne açıyorsun, ne içini dolduruyorsun, ne de pişiriyorsun. Oturuyorsun sadece böreği oraya veriyorsun. Sonra diyorsun ki ben maharetliyim diyorum. Nasıl oluyor bu?
Şimdi hastalandım, hastalandım. Hastayım.
Allah acil şifalar versin inşallah.
Rahatsızlandım. Amin cümlemize.
Allah beyine de sabırlar. Kolay gelsin annem.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Nasılsın?
Allah'ına çok şükür, iyiyim.
Allah iyilik versin. İsmini bağışlar mısın annem?
Amin. Ayşe Erkal.
Ayşe anne.
Evet.
Tatar mısın?
Tatarım.
Gözlerden zaten.
<laughs> Tatarım.
Çekiklikten.
Evet.
Ee, bunu pişirmesi özel bir yetenek istiyor mu Ayşe? Aa, sizin de isim Ayşe'ydi değil mi?
Onun da ismi Ayşe.
İki Ayşe'nin arasında kalmışım.
<laughs> Evet.
Dedi ki Ayşeler hatun olur, sözüne bütün olur. Ayşe'yi almayanlar yanar da tütün olur.
Özür dilerim, affedersiniz.
Ayşeler hatun olur, sözüne bütün olur. Ayşe'yi almayanlar yanar da tütün olur. Ayşe'yi özde gördüm, sürmeyi gözde gördüm. On iki gelin sevdim, cilveyi kızda gördüm.
Of. Duydunuz mu siz o maniyi?
Çok.
Ayşeler hatun olur, almayan e, tütün gibi yanar, kül
Yana.
Yanar da tütün olur.
olurmuş.
Öyle.
E, sizi bey sağ mı adamınız?
Doğrudur. Kapıda bir foterli var mı?
Bakayım. Buyurun lütfen. Buyurun oturun dayım.
Oturalım mı?
Otur otur dayım.
İyi, oturalım.
Dışarıda bir fetörlü gördün mü dedi. Dedim gördüm.
yetmişim.
Vallahi dayı yaş kaç?
yetmiş dört.
yetmiş dört. Allah nazarlardan saklasın.
Amin, amin.
Yani Cüneyt Arkın kadar yakışıklısın diyeceğim. Zaten o da Tatar.
Öyle mi?
Tabii Eskişehir Tatarlarından Cüneyt abi.
Sen de Tatarsın herhalde.
Vallahi babamın gözler çekik ama Tatar mıyız, Japon muyuz? <laughs> İyisiniz inşallah.
Çok şükür. Çok, çok şükür.
Allah iyilik versin. Ee, sizin bu Ayşeler ne nasıldı?
Gel şimdi konuşma şeyi biz.
Ayşeler hatun olur.
Sözüne bütün olur. Ayşe'yi almayanlar yanar da tütün olur.
Ayşe'yi almayanlar yala, yanar da tütün olur diye bir söz varmış da
Ayşe'yi özde gördüm, sürmeyi gözde gördüm.
Hı.
siz Ayşe Hanım'ı alamasaydınız
On iki gelin sevdim, cilveyi kızda gördüm.
Evet.
yanar kül olur muydunuz?
Olabilirdi belki canım.
Nasıl evlendiniz dayım? Onu Ayşe Hanım'dan dinleyelim.
Görücü,
<laughs>
görücü usulü evlendik.
Görücü usulüyle.
Evet.
Geldiler, istediler, verdiler.
Geldiler, istediler, verdiler. Sonra yol uzadı. Demin anlattılar hani.
Muhbirler söyledi ya kaçtı diye.
Muhbirler mi söyledi?
Ee, bunlar söylediler.
Yok canım.
Canımı yok, ben duydum.
Yok canım.
Duydum, duydum.
Siz bir ufaktan kaçmışsınız galiba.
Çevir al. Yok, buna kaçtım işte.
Yani hayır yani ufaktan ufaktan kaçmışsınız. Niye vermediler mi sonra? Caydılar mı? Vaz mı geçtiler?
Yok.
Yok yok öyle bir şey yok canım. Yok öyle.
on beş ay nişanlı durduk. Baktık yol uzun dedik. Tut elimden gidelim, ne yapacağız?
Siz mi dediniz?
Ben dedim ben.
Bu demiş.
Seni kaçırdı yani dayım.
Bu kaçırmadı canım.
Ben kaç?
Bu gelmiş bizim oraya. Ben de haber oldu geldim sonradan o kadar.
Ana kız kaçmış diye <laughs> eve mi koştun sen de?
<laughs>
Hanım sana kaçtığında sen neredeydin dayı, ne yapıyordun?
Misafirdim komşunun birinde.
Komşuda otururken haber geldi ki koş nişanlı sana kaçtı.
Evet. Haber geldi. Ha, bizim hanım gelmiş.
Senin haberin yok.
Yok haberim yok.
Hiç çıtlatmadı mı kaçacağım diye?
Yok bu da çıtlatmadı.
E on beş sene mi uzun?
on beş ay, on beş ay.
on beş ay nişanlı kal. Niye uzattılar öyle süreyi anne?
Evet. Bilmiyorum, canlar öyle istedi.
Annenin babanın.
Yok, bunun annesi babası yan çaldı, başlık verecek diye korktular. <laughs>
Dayım sizin anneyle baba başlık parası vermeyecek diye belki de hani almayacaklardı belki de, söylüyorlar mıydı size ya biraz
Söyle. Yok yok öyle bir şey yok.
Alacaktılar canım, alacaktılar.
masraflı olacak diye?
Öyle bir şey yok güzel.
Ama bir beklediniz.
Bekledik.
Bekle babam bekle. Askerlik süresi gibi tezkere gelmiyor.
Olacak iş değil. Evet.
Ee, kaçmaya nasıl karar verdin Ayşe anne?
Orası uzun yol. Benim annem yoktu. Benim evden çıkmamı istedi. Ben de analık vardı.
Analık vardı da.
Ben de çantayı elime.
Kendi, kendi anneniz ölmüş müydü?
Annem benim dört yaşındayken ölmüş.
Allah rahmet eylesin.
He.
Babanız bir daha evleniyor.
Babamız bir daha evlendi. Hanımı vardı.
Üvey anne size üvey analık mı yaptı, annelik mi yaptı?
Tabii tabii yapar hanım. Elin annesi anne olur mu adama? O kadar.
Ee, zalimlik etti mi?
Etmez olur mu? Babam odaya gitti oturmaya. Odamız olurdu, köy odası. Orada sen gideceksin dedi. Tamam öyle mi dedim. Ben de aldım çantayı, yallah çıktım geldim buraya. Hiç kimsenin haberi yok.
Babanızın da mı haberi yok?
Yok. Kaynana şok oldu. Vay. Geldi bunun babası ne olacak? E, babam da anası karısından duysun, ne yapalım?
Sizin kayınvalide mi?
Evet. O da üzüldü.
Eyvah gelin geldi diye.
Eyvah geldi. Bunun babası üzülecek dedi ama ben geldim gitmedim. Ya.
Adam da bir yakışıklı.
Tabii.
on beş ay nişanlı Allah korusun gider başka biriyle evlenir.
Evlenmez.
O kadar güveniyorsunuz yani o dönem.
Evet tabii güvencim var.
Siz nerede görmüştünüz dayı?
Komşuydu.
Aynı köylüyüz canım. Görmez olur mu?
Komşuydu.
Tabii tabii.
Gönül koydunuz, gönül verdiniz.
Evet, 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 evet.
Bu konuşmalar nerede cereyan ediyordu sizin zamanınızda?
Konuşmalar mı?
Hmm.
Ara, ara sıra buluştuğumuz zaman ceyran ediyordu canım.
Yok, nerede buluşuyordunuz mesela?
Evimizde.
Babasının evinde.
Babam bir yere gittiği zaman anne, analık alıyordu bunu eve.
Konuşmak için.
Konuşuyorduk, evet.
Çay, kahve ikram ediyor muydunuz?
Yok, öyle şey yok.
Sadece kapının önünde bir merhaba, nasılsın, iyi misin, alacağım seni, varacağım sana, seni seviyorum der miydiniz?
O zaman, o zaman. Evet, evet. Tabii, tabii. Muhakkak ki tabii.
Siz de der miydiniz Ayşe anne?
Tabii sevmesem gelmezdim.
Yok, seni seviyorum der miydiniz?
Derim, niye demeyeyim? Yine, yine derim.
Hala der misiniz? Der misiniz peki?
Derim.
Buyurun.
<laughs> Yok deme, şimdi demem ayıp olur.
Siz der misiniz dayı?
Seviyoruz, seviyoruz.
Adam yetmiş dört yaşında bile olsa sevdasına işte böyle sahip çıkar anneciğim.
Hı? Sahip sahip.
Kalkar.
Ben de yetmiş yedi yaşındayım ha.
Benden üç yaş büyük.
Ablamla <laughs>
<laughs> Üç ay anası.
Ama Ayşe anne sen bir geleneği yıkmış bir insansın. Derler ki hanımlar daha erkeklerden daha erken çöker. Hayır. Siz onun dışındasınız Ayşe Hanım.
Öyle mi? Ben
Ayşe anneciğim yani hakikaten yetmiş yedi mi yaş?
Şey evet.
yetmiş yedi.
Maşallah, Allah uzun ömür versin. Hiç göstermiyorsunuz.
Öyle mi?
Hmm. İyi bakmış adam size, iyi davranmış demek ki.
Bana iyi baktı, hiç incitmedi, üzmedi. Ben de bunu üzmedim. Daha hiç tek kelime birbirimize ters konuşmadık.
Ama ama dayım bir beyefendi canım.
Hiç mi hiç ha söylesin.
O bir beyefendi.
Tabii o da o da benden anlayışlıdırım bak.
Bir de hani uğruna neler almayan ailenizi, babanızı karşısına almış.
Evet.
Barıştınız mı sonra?
Bir ay bile sürmedi, derhal.
Derhal, derhal.
Derhal. Babam severdi beni.
Kaç çocuk var anne?
Altı.
Maşallah. Ne iş yapıyor çocuklar?
Kızlar gelin oldu. Dört kızım var. Biri Edirne'de, ikisi Kırıkkale'de, biri Kaman'da. İki oğlum var. Biri Tunceli valisi, şimdi te bırak.
Efendim?
İki oğlum var.
Tunceli valisi mi?
Tunceli valisi,
Siz Tunceli valisinin eşi, annesi misiniz?
annesi, annesi,
Annesi, evet, annesi.
Bir vali annesi.
vali annesi.
Evet.
Ne mutlu size.
Amin.
Sağ olun.
Allah'a çok şükür.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Allah'ım.
Anneler derler ya çocuklarına, emsallerin vali kaymakam oldu, sen hala yollarda sürünüyorsun ya da işte şu işi yapıyorsun derler ya. Bu yine sizin için geçerli değil.
He.
Oğlunuz koca bir vali.
Evet.
He.
Ama maşallah siz özünüzden, törenizden, geleneğinizden taviz vermemişsiniz.
Vermedik, çok şükür. Oğlumun biri de Kırıkkale'de, o da Vali Bey'in makam şoförü.
Oğlanlardan biri vali, biri de valinin vali şoförü.
Biri de vali şoförü. Evet, dünya merdivenli.
Öyle.
Birinin kapısını el açıyor, biri de elin kapısını açıyor. Emrine çok şükür, buna da şükür. Uymadı de.
Daha ne denir? Daha ne denir? Yapılacak şey şu çiğ böreğin tadına bir bakmak anne.
Tabii.
Bakacaksınız tabii.
Ayşe anne.
Bakacaksın.
Bakın.
Sizin için. Sizin için yapıyorum.
Sever misin dayı?
Bu çok sever.
Çiğ böreği mi?
Çiğ böreği.
Evet, evet.
Bu çok sever.
Sevmeyen Tatar var mı?
<laughs> Yoktur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.